Denizaltı Flippy. Bakın, denizdeyiz. Ve bu da bir deniz kabuğu. Burası denizaltı Flippy'nin evi. Uyan Flippy. Dışarıya baksana. Deniz bugün çok güzel. Biraz yüzmeye ne dersin? Flippy denizin dibinde yeni oyuncaklar var mı diye bakıyor. Bu bir teknenin gövdesi. Onu yanına al. Aferin Flippy. Hadi yolumuza devam edelim. Aa, burada kuma gömülmüş bir şeyler var. Bir motor ve bir dümen. Vay, burada renkli silindirler var. Bir oyun oynayalım Flippy. Ne yapman gerektiğini biliyor musun? Bir düşün bakalım. Flippy kırmızı silindiri kırmızı dairenin üzerine koyuyor. Yeşil silindir de yeşil dairenin üstüne geliyor. Mavi silindirin yeri mavi dairenin üzerinde ve sarı da sarı dairenin üzerine konmalı. Harikasın Flippy. Bak, kırmızı silindirin üzerinde teknenin başka bir parçası var. Onu da almalısın.
Yaşasın, bir parça daha. Ama yosuna takılmış. Ahtapot, bize yardım edebilir misin? Teşekkür ederiz. Flippy evine geldi. Artık teknemizi yapabiliriz. İki gövde parçası, teknenin üst kısmını, dümeni ve motoru bulmuşuz. Hadi onları birleştirelim. Bir sürat teknesi yaptık. İyi iş çıkardın Flippy. Artık bir oyuncağın daha var.